Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tarih verisinden başlayarak birer birer artacak şekilde gün serisi oluşturacağım ama belirtilen günlerin dışında olacak. Bildiğiniz gibi tarihi bir tarihi buradan başlayıp artırabiliriz birer birer veya belirtilen şekilde iş günleri vesaire. Ama bizim istediğimiz birer birer artsın ancak burada belirtilen bir takım tarihleri gördüğünde de atlayarak devam etsin. Yani onların dışında artsın. O zaman eğer say countif kullanarak artılan tarihin buraların içinde olup olmadığını biliyorsunuz, varsa sıfırdan büyük anlamına gelecek. O zaman 2 atlayarak devam edeceğiz. Yoksa 1 atlayarak devam edeceğiz. Yani şöyle bir formül eğer kullanıyorum. Eğer saya giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki tarih, buradaki işte atlaması istediğimiz alanı verebiliriz. Daha fazla olabilir. Sabit bir şekilde F4 ile. Yine buradaki şeyin artırıldığındaki tarihi orayla karşılaştıracak. Eğer varsa sıfırdan büyük, o zaman bunu arkadaşlar 2 gün artıracak. Yoksa buradaki tarihi artı bir gün olarak artacak. Formülümüz bu. Ardından formülümüzü çekiyoruz. Hemen kontrol edelim. 25'i atlamış gördüğünüz gibi. 1/4'ü de atlamış. Bu şekilde devam ediyor.